Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına tekrar hoş geldiniz. Tamamı haritalı deneme sınavımızın üçüncüsüyle karşınızdayım. Başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki aşağıdaki haritada diyor dünya ticaretinde kullanılan bir su yolu işaretlenmiştir. Şimdi bu su yolu hangisi? Hemen onu ortaya çıkaralım. Bakın burası Akdeniz, burası Kızıldeniz, burası doğal olmayan insanlar tarafından açılan bir yerdi. Neresiydi? Süveyş. Bak Süveyş neydi? Kanalı değil mi? Güzel. Devam edelim. Ülkelerin dünya üzerindeki konumları düşünüldüğünde aşağıda verilen hangi iki ülke arasındaki ticarette en kısa yol olarak haritadaki su yolunun kullanılmasına diyor gerek diyor yoktur diyor. Yani bu sorunun özü şu. Bu ülkeden bu ülkeye, işte bu ülkeden bu ülkeye gideceğiz. Burayı kullanmak zorunda kalacağız. Değil mi? Ama bir tanesinde kullanma gereği duymayacağız. Adam bunu istiyor benden değil mi? Bakalım hemen. Birincisinde diyor ki Türkiye'den Umman'a. Bak Umman biliyorsunuz iki bin on dokuzun sınav sorusu, artık öğrenmişsinizdir yerini. Umman bu Arap Yarımadası'nda neredeydi? Burasıydı değil mi? Türkiye nerede? Burada. Bak en kısa yoldan gitmek için buradan geçmem gerekiyor mu? Gerekiyor. Gitti. Yunanistan'dan diyor Çin'e gitmek istiyorum diyor. E, Yunanistan hemen yanımızda burada. Bak buradan geliyorum ve değil mi? Çin'e gidiyorum en kısa yol olarak. Yine burayı kullanabilirim. İtalya'dan diyor Kuveyt'e diyor. Kuveyt Basra Körfezi'nin tam şu iç noktasında yer alan bir ülke. Daha önce bu Boğazlar sorusunda yine bir kere daha sorulmuştu. E, İtalya'mız nerede? Burada. Akdeniz'de. Buradan geliyorum ve Kuveyt'e gidiyorum. Bu da olur. Suriye'den diyor Portekiz'e diyor. Suriye hemen güneyimizde değil mi? Burada bir yerde Suriye. E, Portekiz nerede? Bak burası. Şimdi o zaman buradan ben direkt böyle gideceksem o zaman Süveyş'i kullanmama <laughs> gerek var mı? Hiçbir şekilde kanal ya da boğaz kullanmama gerek yok. Diğerine bakalım. Romanya'dan Hindistan'a diyor. Hindistan burası. Romanya'da, Karadeniz'de, Bulgaristan'ın hemen üzeri burası. İstanbul, Çanakkale Boğazı'ndan geçiyorum ve Süveyş'ten geçip Hindistan'a geliyorum. Demek ki bu yolunu, bu su yolunu Romanya Hindistan içinde kullanmam gerekiyor. Cevabım Suriye, Portekiz. İkinci sorumuza bakalım. Diyor ki yukarıda diyor sınıflandırılması verilen özelliklerin diyor tümü. Tamam. Haritada numaralarla gösterilen alanlardan hangisi için geçerlidir? Şimdi bu beş tane noktanın bir özelliklerini vermiş. Bu dört özelliği birden içerisinde barındıran bir bölgeyi arıyorum ben, doğru mu? Şimdi bölgeleri bir tanıyalım mı? Bildiğimiz kadarıyla. Burası neresiydi? Sibirya, değil mi? Dünya haritasından biliyoruz. Burası neresiydi? Amazon, Ekvator. Burası Batı Avrupa, değil mi? Güzel. Burası Arap Yarımadası, çöllerle kaplı. Avustralya'nın iç kısmı, buralarda çöllerle kaplı bir sahaydı. Bakalım diyor ki sanayi diyor bölgesi.
Şimdi sanayi bölgesi dediğin zaman Sibirya elendi bence. Ee, Amazon ne yaptı? Elendi. Şu Arap Yarımadası elendi, değil mi? Aslında bu da elenir ama yine devam edelim. Yoğun nüfuslu bölge diyor. Şimdi ekvator ve çevresi yüksek sıcaklık, değil mi? Yağışın fazla olması ve ormanlık alan olduğu için seyrek nüfusluydu. E çöller zaten nasıldı? Seyrek nüfusu. Bak Okyanusya dediğimiz Avustralya'ya bakıyorsun, değil mi? Devasa bir yüz ölçüm ama içerisinde bir dünya çöl var. Bu yüzden nüfus sadece kıyılarda. Mesela çok da nüfusu yok bunun. Bu da buradan da gider. Okyanusal iklim diyor. İşte bak bu bana zaten göz kırpıyor. Tamam mı? Şimdi okyanusal iklim dediğin zaman Sibirya'da sert karasal iklim var. Artık bunu rahatlıkla eleyebilirim. dörtte zaten ve beşte çöl iklim var. Bu adamları da rahatlıkla eleyebilirim. Bir zaten ne görülüyordu? Ekvatoral iklim değil mi? Güzel. O zaman bana göz kırpan kim? iki numara. Bakalım yer şekilleri sade mi? Yer şekilleri de sade. Hatta orta kuşakta değil mi? İnsanların daha çok olmasının sebebi iklimin güzel olması ve yer şekillerinin biraz daha belli yerlerde sade olmasıyla alakalıydı. Demek ki dört özelliği birden iki ne yapıyor? Topluyor üzerinde. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki Türkiye haritasında bir iklim bölgesi gösterilmiş. Nereyi taramış? Yıldız Dağları'nın buradan Karadeniz'e kıyısı olan her yeri taramış. O zaman bu adam kim? Karadeniz ikliminden bahsetmiş değil mi? Güzel. Aşağıdakilerden hangisi diyor bu iklimi Türkiye'de görülen diğer iklimlerden ayıran özelliklerden biridir diyor. Yani şimdi sana diyor aşağıda diyor beş tane diyor özellik verdim diyor. Tamam mı? Bu özelliklere dikkat ettiğin zaman diyor dördü diyor Karadeniz iklimi gibi olabilir. Bir özelliği gösterilebilir. Ama diyor bir tanesi var ki diyor bu sadece diyor Karadeniz'e has. Diğer iklim bölgelerinde görülmeyebilir değil mi? Bu yüzden. Şimdi e, ayıran özellik dediği için böyle tabii. Mikroklima alanların bulunması. Şimdi Karadeniz'de mikroklima alanlar var. Ama düşün bak Iğdır. Iğdır da Türkiye'nin en büyük mikroklima alanlarından bir tanesi. Değil mi? Pamuk tarımının yapılması falanla geçmişte sınav soruları var. Demek ki mikroklima alanlar sadece Karadeniz iklimine has bir olay değil. Gitti. Yamaç yağışlarının görülmesi. Evet, Karadeniz'de yamaç yağışları görülür. Ama şu Toroslardan güneyden gelen hava kütleleri bu Torosların denize bakan yamaçlarına da orografik şey e, tabii orografik yani yamaç yağışlarını ne yapar? Bırakır. Bu da ayrıcalık değil. sekiz yüz milimetrenin üzerinde yağış alan alanların bulunması. Şimdi Karadeniz'de sekiz yüz milimetrenin üzerinde, bin milimetrenin üzerinde çok büyük alanlar var. Ama atıyorum şu Menteşe yöresi de bol miktarda yağış alır. Burada Menteşe dağları bu şekilde uzanır. O zaman demek ki sadece buraya has bir özellik değil. Türkiye'nin farklı bir yerinde de rastlayabiliyorum. Yıllık sıcaklık farklarının az olması diyor. E tamam ama Akdeniz bölgesine bakıyorsun, nemli ılıman yerlerde de yıllık sıcaklık farklarının az olduğu yerlere rastlayabilirim. Sert karasallarda ya da karasal bölgelerde bu fark fazladır. Ama ne diyor bak Edirne'de?
Yağış rejiminin düzenli olması. Türkiye'de yağış rejiminin düzenli olmasıyla karşımıza çıkacak olan tek bir yer var. Karadeniz bölgesi. Bu yüzden diğer Türkiye'nin herhangi bir sahasında böyle bir özelliğe ne yapmam? Rastlamam. Hatta Türkiye ikliminde ne demiştik? Her mevsimi yağışlıdır ama en fazla yağışı da ne zaman alırdı? Sonbaharda alırdı. Bu da dipnot olarak kalsın bir yerde. Cevap Edirne. Diğer sorumuza bakalım. Diyor ki yayla diyor geçici diyor köyaltı yerleşmesidir. Tamam. Yaylalarda başlıca ekonomik etkinlik hayvancılıktır. Yaylalar genel olarak gür otlakların bulunduğu yüksek alanlarda kurulur diyor. Yaylalara ilkbaharla, ilkbaharda çıkılır, sonbaharda diyor ne yapar? İnilir. Şimdi özellikle yağışın aldığı yüksek yerlerde çayır alanlar çok olduğu için insanlar hayvanlarını götürüyor. Sütüydü, yağıydı, işte ne bileyim farklı peyniriydi, bütün ihtiyaçlarını karşılayacak ya da faaliyetlerini yapıyorlar. Sonra tekrar sonbahara doğru köylerine falan ne yapıyorlar? İniyorlar. Demek ki yaylanın özelliği neydi? Yüksek alanlardaki düzlük. Genellikle hani böyle platoluk sahalarda falan çok fazla karşımıza çıkıyordu. Haritada diyor numaralandırılmış yörelerin coğrafi koşulları dikkate alındığında hangilerinde yaylalara diyor rastlanmaz. Şimdi bak o zaman ne diyor? Yüksek düzlük alanlara yayla dediğime göre deniz seviyesine yakın alçak düz alanlarda bu faaliyetin görülmesi mümkün değil. Şimdi beş Kuzeydoğu Anadolu. E, yüksek değil mi? Dağlık alanlar, çayırlar falan oldukça fazla rastlanır. iki numara Doğu Karadeniz yüksek alanlar, çayır, bu yayla faaliyetine çok fazlasıyla uyuyor. üç numara kim? Toroslar. Toroslar da yükseltisi var. Doğru mu? Bu adamda da yaylacılığa falan rastlanılır. Fakat aradaki fark bazen şöyle olabiliyor. <clears throat> Burada yine hayvancılık yapılıyor ama turizm amacıyla da mesela kullanılabiliyor. Yani Toroslarda yaylacılık faaliyeti var. Ama bir neresi? Trakya. Düz, deniz seviyesine en yakın Türkiye'deki yerlerden bir tanesi. dört numara bu Güneydoğu Anadolu'nun artık buralarını öğreniyorsunuz. Bu güneye yakın olan bu kısmı yer şekillerinin çok sade ve alçak olduğu bir yer. O zaman demek ki ben yüksek bir yer arıyorum ama rastlanmayacağını sorduğu için ben şimdi düz alanlara yönelmeliyim. Alçak alanlara yönelmeliyim. bir ve kim? dört. Diğer sorumuza bakalım. <clears throat> Aşağıdaki haritada farklı bir yer şekli özellik farklı yer şekli özelliklerine sahip beş alan numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir diyor. Tamam. Karayolu ulaşımı sırasında diyor köprü, tünel, viyadük gibi yapım maliyetini artıran çalışmaların bu alanların hangilerinde daha fazla olması diyor beklenir diyor. Şimdi mesela yer şekilleri çok sade ve düz olsaydı, doğru mu? Heh.
O zaman köprü yapmaya, ne bileyim işte tünel açmaya, çünkü yer şekilleri genellikle engel olursa ben ne yaparım? Tünelle o problemi ortadan ne yaparım? Kaldırırım değil mi? Geçitler yaparım falan. Mesela Karadeniz'de, Akdeniz'de değil mi? İç kesimlere ulaşmak ancak bu geçitlerle falan sağlanıyor değil mi? Bu yüzden yer şekillerinin sade olduğu, düz olduğu yerlerde bunlara hiçbir şekilde gerek yok. Az önceki sorudan da hatırlarsınız. Şimdi diyeceksin ki aynı şeyler ama zaten hep aynı yerler soracak. Bak birkaç tane soru çözdükten sonra bunlar zaten kafanıza oturacak arkadaşım. Burada düz tünel, köprü yapmaya hiçbir şekilde yapmaya gerek yok. İki de düz yer şekillerine sahip. Burada da gerek yok. İç Anadolu'nun bu bölgesi zaten yer şekillerinin sade olduğu bir yer. Ama Doğu Karadeniz değil mi? Olur. Şu Torosları verseydi olur muydu? Olur. Burası Menteşe Dağları, dağlık bir alan. Böyle alanlarda bu tür yer şekillerinin sorununu değil mi? E, ortadan kaldırabilmek için tünel gibi, köprü gibi, viyadük gibi değil mi? Yollara ne yaparsın? Başvurursun. Bu yüzden dört ve kim olmak zorunda? beş cevabım Edirne arkadaşım. Evet. YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Denemelerimiz devam edecek. İyi çalışmalar.